Evet arkadaşlar, bugün sizlerle oyun yapım videolarının birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi nerede bu fare imleci? Hah, buradaymış, tamam. Şimdi harekete gel. Evet. Şimdi nasıl bir oyun yap yapalım şimdi. Şimdi ben bir ara ChatGPT yapmayı denemiştim. Olmadı. <laughs> O, işte ChatGPT oyun yapımı videosunda gelmesi, yani ChatGPT yapımı videosunda gelmesini istiyorsanız yirmi like'da gel, yani yirmi abonede gelecek. Evet, şimdi öyle rastgele gelişi güzel koyuyordum. Neyse, bugün para toplama oyunu yapacağız. Hemen Google'dan indirdim kuklalardan. Şöyle açalım. Ay, bu değil, pardon. Pardon, uçan şapkaydı bu. Hemen şöyle indirdiğim kuklalardan indir sekiz ve açayım. İndir yediyi açayım. Bu arada bu çok basit bir oyun. Olduğu için, yani bu çok basit bir oyun olduğu için öyle işte. Yani çok basit bir oyun. Evet. Hemen şu şöyle göstereyim size, bakın. Şöyle bir şey yapacağız. Neyse. Şimdi hemen geliyorum. Paraya ve diyorum ki böyle siliyorum kenarlarını. Çünkü kenar birazcık taşmış olabilir. Tablette daha güzel siliniyor. Ama bu oyunu tablette yapamayabilirsiniz. Yani indirmeniz lazım işte resimleri. Böyle bir şey ortaya çıktı. Evet, şimdi diğer kuklaya gelelim. Bu arada uygulamadaki asıl adı kukla bunların.
Evet, bu çok basit bir oyun bu arada. Bu arada daha zorlarını gel, daha zorları gel, gelecek ya da vazgeçtim. yirmi abonede gelmeyecek ChatGPT yapım videosu. Yani birkaç gün sonra ChatGPT yapım videosunu da göreceksiniz. Valla bunu başka bir tane YouTuber'da göremezsiniz ha. ChatGPT yapım videosunu başka YouTube kanallarında göremezsiniz. Yani herhalde göremezsiniz yani. Evet. Şimdi bakın şurada paralarımız var. Aa, mis gibi. Pardon. Evet. Hemen şöyle küçültelim bunun boyunu. Paranın boyu, yani para dedin, büyüklüğü yirmi olsun. Ay, yanlışlıkla beş yazdım yav. Heh, yirmi. Ay, bunu yaptım yanlışlıkla yirmi diye, dur. Şimdi bunu yetmiş yapalım. Hmm, bu sefer neyse ya. Şimdi sen, sana gelecek olursak. Sen büyüklüğünü işte yirmi yapacaktım kankito. Ha hayt. Bakın ne kadar küçük oldu, gördünüz mü? Bu arada tabletim bilgisayarın üstünde durduğu için yani. Ondan. Neyse şimdi gelelim. Bunun büyüklüğünü kaç yapalım? Ee, kaç yapalım? Bu da bir elli falan olsun ya. Hadi hadi. Hadi yine iyisin ha. elli yaptın ha. Evet, şimdi bunlar burada duracak. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Evet, komutlara gelelim şöyle hemen. E'ye tıklandığında, yani yeşil bayrağa tıklandığında sürekli tekrarla. Önce bir gizliyi koymamız lazım.
Yani e, ben böyle oyun videoları çekmeye devam edeceğim ve bunları bir oynatma listesi halinde atacağım. Yani oynatma listesine koyacağım. Hem kanalımda hem de oynatma listesinde bulabileceksin. Sanırım oynatma listemin en zor vi- videosu ChatGPT yapım videosu olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi bu gizleyecek. Evet. Ee, şimdi bunu nasıl yapsak? Dur. Ha tamam tamam. Bunda her on beş saniyede bir ne çıksın biliyor musunuz? Söyleyeyim. Ne çıksın? Ee, ikizi çıksın bunun bir tane. Şöyle kendimin ikizini yaratı di-, diyorum. Sürekli tekrarla yapmasa mıydım ya? Göster. Ve kendimin ikizini yarat. Harika oldu. Muhteşem oldu. Şahane oldu. Gelip şuna da gönderiyorum. Sonra gelip şöyle şuna da gö- gönderiyorum. Bu arada ben bu videoları çekmeden önce böyle oyunlar yapıyordum. Yani bir keresinde bir oyun yapmıştım, dört saat sürmüştü. Şaka değil, cidden. Evet. Her beş saniyede bir bozuk para çık. Ya da beş olmaz ya. üç olsun. Tamam. Bir tane dekor seçelim. Bakın buradan dekor seçebiliyorsunuz. Ve bence Blue Sky güzel. Blue Sky olsun. Şimdi sana gelecek olursak. Evet. Sen bu konudan başlayacaksın. Hemen şöyle konumunu koyalım şöyle. Neden sürekli tekrar içine koymadın derseniz olmaz çünkü yani. Yani olmaz.
Bu sefer para toplama oyunu. Ay, yanlış kodu almışım, dur. Heh, şu. Yukarı ok tuşuna basılı mı? Siz de bilgisayarınızdan bu videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Ama sadece bilgisayarda oluyor bakın. Yani yoksa olmuyor. Şimdi neydi ya? Ha, tamam. Hatırladım. Y konumunu on değiştiri otuz değiştir yapsak. Tamam, çok güzel. Bir dakika. sıfır nokta elli saniye yapalım. Şunu da eksi otuz yapalım. Bakın buna dikkat etmeniz lazım. Eksi otuz yapmamız lazım. Lazım. Bu arada bu paraları kullanmak zorunda değilsiniz. Şöyle şuraya gelerek buradan yeni sekme açıp da istediğiniz para resmini indirebilirsiniz. Bakın para P N G yazacaksınız. Sonuna P N G yazmanız çok önemli bakın. Yoksa e, arkasında resim olanlardan gö görürsünüz. Tabi arkasında resim olanlardan is istiyorsanız yani olur. Öyle istiyorsanız P N G yazmayın. Ama öyle istemiyorsanız P N G yazın. Yani bu kadar basit. Şimdi on adım git. Ama dön stilini sol sağ yap. Oyt, yanlışlıkla bastım. Şöyle hemen sağ tık yaparak kopyaladım. Sonra sol tık yaparak da şunu seçtim. Bu arada ChatGPT videosu çok uzun süreceği için ben ChatGPT videosunu yani o kadar uzun çekemem. Ama yani böyle bölüm bölüm çekebilirim. Günlerce böyle bölüm bölüm, bölüm çekerim. Şimdi ne koyacaktık? Hızlı düşünmem lazım. Depolamam biter. Heh, tamam. Hatırladım. Şöyle şunu üç tane yapalım. Kafam kaşındı, ondan bıraktım.
İndir sekiz. Bunların adını, adını değiştirmeye çalışırsanız garip garip bir şeyler çıkıyor. Yani o yüzden değiştirmeyin bence. Anlamadığınız şeyleri yapmayın arkadaşlar. Dersler hariç. Dersleri anlamıyorsanız çalışın. Para. Para, para. Para, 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 para. Para. Evet, para. Bakın. Para. Ham. Haber bir haberini sal. Haber bir haberini sal. Haber bir haberini sal. Videodayım.
E ne yapayım ben şimdi?
Videodayım ya.
Çıkayım mı yani?
Hı hı.
Vay arkadaş, kovuluyoruz sürekli zaman.
Tamam, sen sessiz dur orada. Evet.
İşim bitince çağır. Tamam.
Tamam. Evet şimdi. Hı. Şimdi. Evet. Para değişkenini bir değiştir. Para değişkenini elli değiştir. Para değişkeni neyse. Dur, yanlış yere koydum. Para değişkenini iki yüz değiştir. Evet şimdi bir bakalım olmuş mu? Hemencecik bakıyorum. Evet efendim. De. Dur dur. Bir kodu unutmuşum ya. Dur. A. A. A.
Oit, iki tane yapmışım yanlışlıkla. Evet, sana da gitti. Şimdi deneyek. Şimdi deneyek. Para çıktı da. Olmuyor. Pişt, alo. Galiba sürekli tekrarlayı unuttuk. Evet. Arkadaşlar sürekli tekrarlayı unutmuşuz ondan. Heh, tamam şimdi olacaktır. Heh, oldu. Uy. Ama dur, daha iyi bir fikrim var. Evet, hemen ikiz olarak başla. Dur. Hemen ikiz olarak başladığımda koy koyuyorum. Şimdi konumları ölçeceğim. Onu nasıl yapacaksın diye sorarsın. Yapacağım işte yani, yapacağım. Dur önce şöyle şu şuna koyalım şunu. Şimdi X konumunu on değiştir aldım. Ay koyulmuyordu değil mi? Neyse. Neyse onu öbür bölümde hallederiz. Onu öbür bölümde hallederiz. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay. Dun. Dun dun dun.